Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kolektörlü motorların çalışma prensibini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuzda, kolektörlü motorların nasıl çalıştığını, ana bileşenlerini ve en önemlisi de kolektörsüz motorlardan farklarını adım adım açıklayacağım. İki motor türünü de karşılaştırarak, avantaj ve dezavantajlarını ele alacağız. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kolektörlü motorların çalışma prensibini ve bunları kollektörsüz motorlardan ayıran temel farkları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle, UA'nın ne olduğundan bahsedelim. UA, yani uyarıcı akım, motorun rotorunu dondurmak için kullanılan elektrik akımıdır. Kollektörlü motorlarda bu akım, fırçalar ve komütatör aracılığıyla rotora iletilir. Kollektörsüz motorlarda ise bu işlem elektronik devreler aracılığıyla çok daha farklı bir şekilde gerçekleşir. Bu fark, iki motor türü arasındaki en önemli ayrım noktalarından biridir. Şimdi, stator ve rotor kavramlarını açıklayalım. Stator, motorun sabit kısmıdır ve genellikle mıknatıslar veya elektromıknatıslar içerir. Rotor ise, statorun etrafında dönen hareketli kısımdır. Kollektörlü motorlarda rotor, genellikle sarımlanmış bir yapıya sahiptir ve stator mıknatıslarının manyetik alanıyla etkileşime girerek döner. Kollektörsüz motorlarda ise rotorun yapısı ve statorla etkileşim şekli farklılık gösterir. Rotor konum sensörleri, kollektörsüz motorların olmazsa olmaz parçalarından biridir. Bu sensörler, rotorun anlık konumunu tespit ederek, doğru zamanda doğru akımın rotora verilmesini sağlar. Bu sayede, motorun düzgün ve verimli bir şekilde çalışması mümkün olur. Kollektörlü motorlarda ise bu konum tespiti, komütatör ve fırçalar aracılığıyla dolaylı olarak sağlanır. Mıknatıslar ve kutuplar, her iki motor türünde de önemli bir rol oynar. Stator ve rotor üzerindeki mıknatısların kutupları, manyetik alan oluşturarak rotorun dönmesini sağlar. Kollektörlü motorlarda bu manyetik alan, fırçalar ve komütatör aracılığıyla sürekli olarak yön değiştirirken, kollektörsüz motorlarda bu yön değiştirme elektronik devreler tarafından kontrol edilir. Bu kontrolün hassasiyeti, kollektörsüz motorların daha hassas kontrol edilebilmesini sağlar. Şimdi gelelim kolektörlü motorlara. Kollektörlü motorlar, basit yapıları ve düşük maliyetleriyle bilinirler. Ancak, fırçaların ve komütatörün asınması nedeniyle ömürleri sınırlıdır ve yüksek hızlarda çalışırken kıvılcım oluşturabilirler. Bu kıvılcımlar, gurultu ve radyo frekansı parazitlerine neden olabilir.
Kollektörlü ve kollektörsüz motorları karşılaştırdığımızda, kollektörsüz motorların daha uzun ömürlü, daha sessiz, daha verimli ve daha hassas kontrol edilebilir olduklarını görürüz. Ancak, kollektörsüz motorlar genellikle kolektörlü motorlardan daha pahalıdır ve daha karmaşık bir yapıya sahiptirler. PWM frekans kavramı, özellikle kollektörsüz motorların kontrolünde önemli bir rol oynar. PWM, yani Pulse Width Modulation, darbe genişlik modülasyonu, motorun hızını ve torkunu kontrol etmek için kullanılan bir yöntemdir. PWM frekansı arttıkça, motorun hızı da artar. Bu frekansın doğru seçimi, motorun verimli ve sorunsuz çalışması için kritik öneme sahiptir. Son olarak, iki motor tipinin avantaj ve dezavantajlarını özetleyelim. Kollektörlü motorlar ucuzdur ve basittir ancak ömürleri kısadır ve gurultulu olabilirler. Kollektörsüz motorlar ise daha pahalıdır ve daha karmaşıktır ancak daha uzun ömürlü, daha sessiz, daha verimli ve daha hassas kontrol edilebilirler. Hangi motorun sizin için daha uygun olduğuna karar verirken, projenizin ihtiyaçlarını ve bütçenizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, elektrik motorlarının iki önemli türü olan kollektörlü ve kollektörsüz motorları inceleyeceğiz. Öncelikle, motorların temel yapı taşlarından olan sargılar ve disklerden bahsetmek istiyorum. Sargılar, motorun manyetik alanını oluşturan, elektrik akımının geçtiği iletken tellerdir. Bu sargılar, stator adı verilen sabit kısımda veya rotor adı verilen dönen kısımda bulunabilir. Diskler ise, stator ve rotorun manyetik alanın yoğunluğunu artırmak için tasarlanmış, manyetik malzemeden yapılmış çıkıntılardır. Sargıların diskler üzerindeki dağılımı, motorun performansını önemli ölçüde etkiler. Farklı sargı dağılımı çeşitleri vardır ve bunların her birinin kendine özgü avantajları ve dezavantajları bulunur. Örneğin, konsantre sargılar daha basit bir yapıya sahipken, dağıtılmış sargılar daha düzgün bir manyetik alan üretir. Bu dağılım çeşitlerini daha detaylı olarak inceleyelim. Stator disklerindeki faz sargı dağılımı, motorun tork karakteristikini, verimliliğini ve harmonik içeriğini etkiler. Farklı dağılım teknikleri, farklı uygulama gereksinimlerini karşılamak için kullanılır. Örneğin, yüksek tork uygulamaları için konsantre sargılar tercih edilebilirken, düşük titreşim ve gürültü gerektiren uygulamalar için dağıtılmış sargılar daha uygun olabilir. Bu dağılım tekniklerinin detaylı analizini, görsellerle destekleyerek daha iyi anlayacağız.
Şimdi gelelim kollektörsüz motorların çalışma prensibine. Kollektörsüz motorlar, basitçe söylemek gerekirse, manyetik alanın yönünü elektronik olarak kontrol ederek çalışan motorlardır. Bu kontrol, genellikle transistörler gibi yarı iletken anahtarlar kullanılarak gerçekleştirilir. Bu anahtarlar, sargılara doğru akımı belirli bir sırayla vererek rotorun dönmesini sağlar. Bu süreç, oldukça karmaşık bir elektronik kontrol sistemi gerektirir. Ancak bu sayede kollektörlü motorlara göre daha yüksek verimlilik ve daha uzun ömür elde edilir. Kollektörsüz motorların çalışma prensibini adım adım, animasyonlar eşliğinde açıklayacağız. Degisken geometrili giriş manifoldları, degisken uzunlukta emme manifoldları ve degisken kesit tasarımı gibi kavramlar, içten yanmalı motorlarda performansı optimize etmek için kullanılan tekniklerdir. Bunların kollektörlü ve kollektörsüz motorlarla doğrudan bir ilişkisi olmasa da, motorların performansını etkileyen faktörler arasında yer alırlar. Bu nedenle, bu kavramları kısaca açıklayarak, motor performansını etkileyen faktörlerin geniş bir yelpazesini ele almış olacağız. Egzoz gazı devri daimine sahip emme manifoldları ise, egzoz gazlarının bir kısmını emme manifolduna geri göndererek yakıt verimliliğini artırmayı amaçlayan bir teknolojidir. Şimdi de kollektör motorlarına geçelim. Kollektör motorları, mekanik bir komütatör, kollektör, kullanarak rotor sargılarına akım besleyen motorlardır. Bu komütatör, fırçalar aracılığıyla rotor sargılarına akımı yönlendirir ve böylece rotorun sürekli dönmesini sağlar. Kollektör bağlantılarının şekli, motorun performansını etkiler. Farklı bağlantı şekilleri, farklı tork ve hız karakteristikleri sağlar. Kollektörlü motorların çalışma prensibini, kollektörsüz motorlardan ayıran en önemli özellik, bu mekanik komütatörün varlığıdır. Bu mekanik parça, asınmaya ve bakıma ihtiyaç duyar ve bu da kollektörlü motorların ömrünü ve verimliliğini sınırlar. Son olarak, PWM frekans kavramından bahsetmek istiyorum. PWM, Pulse Width Modulation'ın kısaltmasıdır ve darbe genişlik modülasyonu anlamına gelir. Kollektörsüz motorlarda, motorun hızını ve torkunu kontrol etmek için kullanılır. PWM frekansı, motorun performansını doğrudan etkiler. Yüksek PWM frekansları, daha düzgün bir tork üretimi sağlar, ancak daha fazla güç kaybına neden olabilir. PWM frekansının motor performansına etkisini detaylı olarak inceleyeceğiz.